Yepyeni video ile karşınızdayım. Evet arkadaşlar, bugün sizinle beraber Boralo modu e, V bir e, tanıtacağım arkadaşlar. Mod cidden e, yani V bir derken yani bir nokta beş arkadaşlar. Mod güzel oldu arkadaşlar. Yanımda bir arkadaşım daha var. Ama nedense arkadaşlar oyun çok kasıyor. Ama bu şeyle alakalı herhalde, çok moddan dolayıdır. E, oyunda fazla mod var. Hayır kanka, ya, yaratıcı yaparsın şimdi şey olur. Vura, e, deneyemem üstünde. Burada arkadaşlar itemlerimiz var. E, hızlıca başlayalım. Buraya herhalde iki tane koydum ya da koymuşum herhalde. Ha tamam, bu çıktı, tamam. Bir saniye gel kanka. Bu arada arkadaşlar e, skinleri de göstereceğim. Bu çalışıyor olması gerek. Bir saniye oğlum, tamam abi. E, hızlıca bak arkadaşlar. E, normalde bu çalışıyordu da çalışmıyormuş. Hızlıca e, devam ediyoruz. Koyalım bunları geri. Nedense arkadaşlar çok kasıyor, kusura bakmayın cidden. Ben en iyisi şöyle birkaç tane alayım, öyle yapayım. Bunun üç D'si cidden güzel arkadaşlar. Nereye gitti lan o? Arkadaşlar normalde bu da çalışıyordu. Bozulmuş bu. Ee, oğlum dur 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 dur. Allah. Arkadaşlar bir saniye chat, bir saniye zorluya alalım şunu bir. Lan yanlış bastım. Chat bir saniye. Ay chat demişim, alışmışım hemen chat'e. Arkadaşlar bir saniye şunu hızlıca şey yapalım. Ee, düzenleyelim. Bir saniye arkadaşlar, ben bunu yapıp gel. Evet arkadaşlar, huzurlu yapıp geldim arkadaşlar. Artık saldırmazlar herhalde. Koy onları yerine. Ee, burada dediğim gibi Babigun var. Güzel ama üç D'si. Scare Bones arkadaşlar şu anlık bozuk arkadaşlar. Bu da çalışmıyor. Ee, burada basketbol topu var. Normalde arkadaşlar bu fırlatılırdı ama nedense e, çok bozulanlar var arkadaşlar. E, kanka vermeyeceğim operatörlük. Hızlıca sıradaki itemimize geçtik. Arkadaşlar sıradaki itemimiz kristal at. Dediğim gibi bu da aynı. Bunlar nedense şu anlık bozuk arkadaşlar. Ama normalde çalışması gerek. Burada ne? E, herhalde dönüştü. Evet tamam. Bunun sayesinde arkadaşlar dönüşüyoruz ve bize e, şöyle şeyini veriyor arkadaşlar, asası. Asası şu anlık e, yıldırım çarptırıyor. Ve üç D'si gayet de güzel, efsanevi arkadaşlarım. Hızlıca devam ediyorum. Bunu da yerimize koyuyorum. Gel buraya gel. Şşt, şşt. E, al şunları e, alalım, ver, verelim ona. Hızlıca.
Bu arada arkadaşlar şu da sandıklar da dolu arkadaşlar. Yani video biraz fazla şey olabilir. E, yapma yapma dur. Oğlum yapma diyorum. Burada arkadaşlar e, şey var. Babi Mort menü e, var arkadaşlar. Muhammetlo mz. Bunun üç D'sini e, birisinden aldıydım ama kim? Ha evet, Kevin Lloyd arkadaşlar. Herhalde öyle diyebiliyorum. Bunu ondan aldıydım şeyini. Burada kelebeğe, e, ke, e, kelebeğe dönüştük arkadaşlar. Hızlıca tekrardan şöyle e, arka şahısa geçeceğim. Yani bir dakika. Üçüncü şahıs. Ha, tamam. Arkadaşlar kelebeğimiz böyle. Nedense şu an şu üstündeki şey kalıyor arkadaşlar. Burada uç, uçurma var. Böyle kelebek gibi uçarsınız. Elimizdekini e, yakında düzelteceğim bu arada arkadaşlar. Burada kapatma var. Kapattık arkadaşlarım. Burada e, tekrar da Muhammetlo mz var. Burada e, ma ejderha niye dönüşmedim ben? Ha tamam. Aynı bunda da arkadaşlar ama bunda da uç e, yine aynı böyle şekilde. Bunları düzelteceğim arkadaşlar. E, Allah. Oğlum ölüyorduk az kalsın. Diye bir tane daha var. O da fare arkadaşlar. Göstermeyeceğim onu. Ya gösteririm ama fazla uza uzamasın diye video. Hızlıca birinci şahsa geçip geliyor. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Ee, bir aksilik oldu. Hızlıca burada e, zaman saatimiz var arkadaşlarım. Zamanı ileri alma. Bu çalışıyor arkadaşlar. Güneş ne tarafta? Bakın e, böyle. Akşam olmasını istemiyorum. Ondan dolayı daha da ileri almayacağım. Heh. En güzeli burada bir tane daha var arkadaşlar. Bunu biraz uzakta deneyeceğim. Buralar şey olmasın. Ve burada arkadaşlar dedim alev silahımız var. Bir dakika, çocuk çıktı mı? Allah Allah, nereye gitti bu? Ha bak arkadaşlar bu böyle yakıyor. Bazen hatalar olabiliyor. Ee, itemleri ona vereceğim. Ee, alsın kullansın. Ee, biraz kastığı için kusura bakmayın arkadaşlar. Dediğim gibi bu e, moddan kaynaklı bir sürü mod olduğu için şu an oyunda, ondan dolayı. Burada arkadaşlar e, Mortis kolu uzatma şu anlık bozuk arkadaşlarım. Bir öncekinde de aynıydı. Düzeltmedim arkadaşlar. Burada kit var. E, kite, e, kiti kullanacağız şimdi. Bekle, vur bana, bekle diyeyim. Bir saniye vur bana. E, bir saniye arkadaşlar. Neden donuyor anlamıyorum ki. Şu hemen istek atıyorlar zaten. Bir dakika arkadaşlar. Vur bana. Bana. Heh.
Nerede o? Oğlum bir kere de aradığım yerde çıksa vur bana, vur. Oğlum vursana diyorum ya. Mal ne yapıyor bu? Lan vur vur. Arkadaşlar olmayacak. Ee, hızlıca ben e, bir tane, neyse arkadaşlar bu kiti şöyle yapalım. Bu sağlık kiti arkadaşlar bize şey veriyor ve direkt canınızı donu e, nasıl diyeyim, direkt dolduruyor. Kit yani normal bildiğimiz kit. Bizim yanımda arkadaşım bir de tanıtacağız abi diye geldi. Ben de denersin diye geldi. Bir şey yapmıyor. Burada bir zaman saatimiz daha var arkadaşlar. Bu direkt time stop e, bastım. E, direkt zaman dondu arkadaşlar. Bak herkes dondu. Bu bile dondu. Hı hı. Daha demin tanıtacağım diye geldim, bir şey yapmıyordun halk. Bakın şimdi bastım. Bak hareket edebiliyor herkes. Hayvanlarda da aynı arkadaşlar. Çalışıyor. Ee, hızlı koydum. Arkadaşlar silah göstermeyeceğim. Silah kütlesi güzel ama çalışmıyor şu an. Video fazla uzanmasın diye. Bu e, kan iksiriydi. Saçmalıktan yaptım. Arkadaşlar burada e, şeyimiz var. Oğlum ne oluyor lan? Gem var. Ya işte kazma, bildiğimiz şeyin kazması. Neydi ismini unuttum ya. Oğlum yapma ya. Şimdi çocuğu atacağım sunucudan da işte tanıtmam gerek birkaç şey var. Burada Borolo kartı var arkadaşlar. Burada, burada e, bunu T R'de ilk yapmıştım da. Mod içerisi yani aslında. E, Borolo köy kartı burada üç D'si de cidden çok güzel duruyor. E, e, hızlıca burada arkadaşlar e, kan, e, Buğra Kanlı Kılıç. Hani şeydeki arkadaşlarım neydi? E, katil videosundaki. Ben yine de eklemek istedim. Burada arkadaşlar e, ismini unuttum neydi? Ha, bu kanlı yağmur. Blood Rain arkadaşlar kanlı yağmur yağdırıyor. E, saat yapalım, gündüz yapalım arkadaşlarım. Devam ediyoruz. Let's go. E, burada arkadaşlar bu cidden çok güzel oldu. Bakın. E, oğlum yağmur yağmur durdu değil. Bu arkadaşlar hani bu e, buralardaki e, kart arkadaşlar. Hani kasa açma kartı bakın. Hani şey yapıyordu. Bakın çok güzel değil mi? Aynı onun gibi düşünebilirsiniz. Muhammetlo M S. Şu komut bloğu biraz saçma oldu. Onu yap düz, e, düzeltemedim. Ha, arkadaşlar bir saniye. E, tamam. Devam ediyoruz. E, bu arada arkadaşlar bu e, ver onu bana. Ver bana. Yayındayım. E, ver videodayım. Arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Burada bu arkadaşlar e, bu mod Muhammetlo M S'ye aittir arkadaşlar. Bu benim kılıcım yani. Öylesine ekledim yani. Hızlıca e, bu el kılıç arkadaşlar normal. E, burada bu var arkadaşlar. Bunun üç D'si de güzel ama şu anlık çalışmıyor. Burada e, Baby bot var arkadaşlar. Yani bot spamla. Hızlıca şurada denemek istiyorum ben.
Ee, niye olmadı? Ha, olması lazım. Arkadaşlar normalde e, bu çalışıyordu da şu oldu nedense. Hızlı devam ediyoruz. Burada güneşin olduğu itemi var arkadaşlar. Bunu arka şahıstan göstermek istiyorum. Çok güzel, bekleyiniz. Ee, evet arkadaşlar, arka şahısa geçtim çünkü bu çok güzel bir şey oldu arkadaşlar. Buna bas, bastınca ta, sağ tık diyelim. Bas, e, böyle bir tane arkadaşlar ışın çıkart geliyor. Işın çıkarta bastığımızda, oğlum ne yapıyorsunuz ya? Oğlum niye gelmedi? Arkadaşlar e, şöyle e, bir de önümüzden lazer çıkaracaktı. Neden böyle oldu hiç fikrim yok. Herhalde bozulmuş arkadaşlar, mod, e, moddan dolayıdır. Sürekli mod aktarınca şey oluyordur. Bir saniye. Evet arkadaşlar geldim. Bu neden böyle oldu şey fikrim yok. Normalde çok güzeldi bu arada. Bu çalışıyordu bir de. Ee, hızlıca arkadaşlar key card var. Göstermeyeceğim. Geri gel. Göstermeme gerek yok. Ders şu anlık e, çalışmıyor herhalde. Bir dakika, ben buna komut ekledim miydi? Ha tamam tamam doğru eklemişim. Bak daha boss spamlıyor. Daha demin de arkadaşlar gösterdiğim gibi. O, o çalışmadı. Nedense aynı komutu yazdıydım. Nedense o çalışmadı. Her, ama herhalde bunu ekledim diye biliyorum. Ya eklemedim diye biliyordum. Neyse eklemişim. Ee, bir saniye. Burada e, şey var. Legacy zaten e, bunun özelliği biliyorsunuz. Yıldırım. E, bu şu bir dakika, bunu da deneyelim. Ha, bakın arkadaşlar, Mortis tavdı herhalde bu. Ee, gördüğünüz gibi mor yaptık bunu. bunu. Buna basılı tutunca düzeliyor arkadaşlarım. Ee, oğlum seviyor ha. Vallahi atarım bunu sucudan. Arkadaşlar gördüğünüz gibi e, şunu bir dakika, ben ekran görüntüsü alayım bir dakika. Chat, ben bunu ekran görüntüsü atayım. E, alayım. Valla bu çok seviyor. Ondan buna intikam olsun. Arkadaşlar olmazsa ben bunu YouTube'dan atarım ha. Al, ben bunu nasıl düzelteceğim? Ha dur, Resenting Sword ile düşeceğim. Ana bu da gitmiş. Arkadaşlar e, oğlum dur bir. Oğlum koyamıyorum tema. Arkadaşlar bu e, bu hangisiydi? Bu Mortis animasyonu da çalışmıyor arkadaşlarım. E, oğlum bak bunlar çok seviyor ha. Chat bir saniye. Ee, bunu Resenting Sword nerede? Ha, şunu düzeltelim. Hem elimdeyken göstermiş olurum. Nerede o?
Oğlum hadi lan yine, hadi lan içimde kaldı yine. Arkadaşlar gördüğünüz gibi Resident X World böyle. Arkadaşlar normalde e, buna göstermeyecektim. Cidden beni biraz sinir ettirdi ya. Bu için gösterdim. E, devam ediyoruz. Burada arkadaşlar diğer itemlerimiz var. Oğlum bak. Bir saniye arkadaşlar, oyunun sesini kısayım birazcık. E, çok şey yapıyor bunlar. Hızlıca devam ediyoruz arkadaşlar. Böyle ha. Burada arkadaşlar daha atma var. Lan yanlış bastım. Ne arkadaşlar, yanlışlıkla öldüm ya. Bu T P'liydi herhalde bizim dediğim herhalde. Ha evet, T P'ymiş bu, tamam. Burada e, güç var. Arkadaşlar bunlar burada şey e, kırmızı küp gücü. Bu niye çalışmıyor hiç fikrim yok. Stone Counter var. Aynı. Bakın arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Bir saniye. Ee, arkadaşlar yani bu e, böyle çıkarıyor. Hızlıca e, böyle de düzeltebilirsiniz bunu. Diğerin bak bu çok seviyor arkadaşlar. Siz sövmeyi e, şey yapmayın, ben bunu YouTube vallahi şey yaparım da neyse. İtfaiye baltası arkadaşlar. üç yüz asası var. E, Emerald Sword yani var arkadaşlar. E, bu el. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. E, herhalde vallahi bunlar çok seviyor arkadaşlar. Ben bunları atarım, az kaldı. Ee, hızlıca şöyle clear çekelim arkadaşlarım. Ee, clear diyelim. Ha, evet arkadaşlar clear dedim. Hızlıca sıradaki itemlerimize geçiyorum arkadaşlar. Video çoktan çok uzadı, uzadı arkadaşlarım. Şarjım da on bire inmiş. O, e, Yıldırım asası var arkadaşlar. Bu e, hangi şeydi ya? Bu herhalde Yüce Usta'nın e, yeni şeyiydi arkadaşlarım. İsmini unuttum ama herhalde yeni yıldırım şeydi. Burada bu daha iyi e, yıldırım atıyor. Matroşka asası şu an e, oğlum bak sen çok kaşınıyorsun ha. Çalışmıyor herhalde arkadaşlarım. E, burada arkadaşlar Void Multitude var. Ha, nerede o? Gel buraya. Arkadaşlar burada bunu düzeltmeyeceğim arkadaşlar. Ya da at gitsin bunu ya. Ben niye uğraşıyorum ki?
Ha, bu Farker miydi söven? Dur oğlum, bu çocuğu düzelt, bu çocuğun günahı yok. Farker'i arkadaşlar atalım bir saniye. Bu cidden çok e, uzattı arkadaşlar lafı. E sensör şu anlık arkadaşlar e, çalışıyor yani. Baktığımız kişiyi kör ediyor. Yani güzel bu da. Bu arkadaşlar Bromo Picker zehir veriyor. Arcos Old yani eski arkadaşlarım. E, bu şu anlık yıldırım çarptırıyor bize. Burada e, Catalina Sword herhalde bu. Code Breaker var arkadaşlarım. Bu bir videoda kullanmıştı. Earth sesi falan var. Bu da çok iyi cidden de. Çok iyilerdendi yani. Hızlıca clear çekiyoruz arkadaşlar buna da. Hızlıca devam ediyoruz. Bu video bayağı uzun sürdü. Ee, hızlıca devam ediyorum arkadaşlar. Yepyeni e, itemlerimizi alıyoruz. Hızlıca devam ediyoruz. Ender Staff var arkadaşlarım. Bu da gayet güzel yani. Ama şu şeyin girmesi biraz kötü oldu. Ee, hızlıca arkadaşlar yayındayım şu an diyelim. Ha, gerek yok ya da. Burada arkadaşlar Shadow Sword var. Ee, burada Obsidian Sword. Player hız veriyor bize. E, temel olarak şu anlık e, bir dakika, bu hangi ne işe yarıyor? Ha, şu şu. Bu e, arkadaşlar bak vurduğumuz kişi bu yapıyor. Yani Borola bir tane kullanmıştı. Basılı tutunca da düzeldir arkadaşlarım. Admin tool bir dakika uzakta deneyeceğim. Ha, bu game mode'a geçiriyordu, doğru. Mob Picker var. Mob Picker şu anlık bozuk. Crowball ve e, baton var arkadaşlarım. Bir saniye chat, bir saniye. Evet arkadaşlar, efektlerimi sildim, bir de e, şey yaptım. Clear'ımı çektim. Oğlum bunlar ellememesi gerek ya. Arkadaşlar bir saniye. Hızlıca hepsi e, şu, bir saniye chat, ben bir dakika hepsini hayatta kal. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Ee, birkaç kişi çıktı, birkaç kişi de hata sinir etti arkadaşlar. Ee, yeniler çıktı. Burada arkadaşlar yepyeni itemlerimiz var arkadaşlar. Burada cidden yepyeni efsane itemlerimiz. Ee, hızlıca burada devam ediyoruz. Bu arkadaşlar yeni e, elektrik throw yani e, Kevin'in hatta bir düşman mıydı ne, öldü şeyi herhaldeydi. Bobby herhalde. E, bu böyle arkadaşlar ve bak hasar da veriyor yani. Bu arkadaşlar tekstürü falan falan bana ait değil arkadaşlar. Ee, hızlıca devam ediyorum. Bu alev silahı daha demin gösterdim. Bu yere yat arkadaşlar. Yere yatı şu an göstermiyorum. Zaten e, bozuk değil de yani. Oğlum bir dakika.
Ee, hah bak arkadaşlar tekrar yere yattı. Oğlum <laughs> çocuk öldü lan. Ha, bakın basılı tutunca da geri düzeliyor. Ikon Yıldırım arkadaşlar. Yani e, Great Master'ın eski asası. Hardcore Staff var. Burada Brain e, var. Burada Cevdet X'i var. Bunun içince işte etrafımız kan oluyor falan filan işte. Hızlıca e, bunları onlara atalım arkadaşlar. Kullansınlar yani. E, N S'yi kullanmadık daha. N S arkadaşlar yanımızda e, T P'liyorlar arkadaşlarım. Oğlum bunların hepsi üye değil mi? Ha, tamam. Ha dur lan, ben bunları niye üye yaptım hep? Bunları ziyaretçi yapmam lazım. Ben de diyorum sandıkları falan nasıl açıyorlar? Ha tamam, bu T P'liyor işte yanınıza arkadaşlarım. Ee, bunu geri koyacağım arkadaşlarım. Ben de diyorum bunlar nasıl sandıkları açıyorlar, eşya alıyor. Hızlıca devam ediyoruz arkadaşlar. Efsane efsane itemlerimiz var. Ee, bu şu anlık bir şey yaramıyor. Great Poison var. Ee, şu an bir dakika, Great Point'ın gözümüzü siyah yapıyor mu diye hatırlamıyorum. Burada e, mut, mutator, bir dakika, bu hangisiydi? Ha bu şeydi, tamam şeydi. Ee, burada buz var. Arkadaşlar buna ben Sonic e, patlaması ekledim e, ve dondurma eklemiştim ama nedense olmadı. Baktığımızda takıyoruz arkadaşlar bunu, bununla. Ee, oğlum bu giydiği için olmuyor herhalde, bir dakika. Şuna deneyelim. Oğlum bir durun ya. Allah Allah. Bu bozulmuş arkadaşlar o zaman herhalde. Diamond var. Ee, burada Friendstone var filan filan arkadaşlarım. Normalde bunlar çoğu çalışıyordu. Şunları atalım bari kullansınlar arkadaşlarım. Artık bitirdik arkadaşlar modları yavaştan. Artık alırlarsa alsınlar, kim alırsa. Hızlı hava durumunu açık yapalım. Hızlıca e, şu itemlerimizle devam ediyoruz. Burada arkadaşlar bu kartı e, aslında bu şu anlık ya kullanılmıyor. Çalışık bozuk diyelim biz buna. Arkadaşlar bunun ismini bilmiyorum ama bu e, bunun komutu bilinmediği için ben buna bunu ekledim. Ve bence en zekice şeyi ben yaptım bu arada. Bunu kimse böyle bunu yapmayı düşünmemişler Bedrock'takiler. Kimse bunu yapmamış. E, burada parkur oluştur var. Bu parkur oluştur arkadaşlar kırmızı şey yapıyor arkadaşlar yol. Ee, bana da bir şey ver demiş artık. Ee, alın arkadaşlar, ben şunları şunları verelim. Hızlıca itemleri attım yere attım arkadaşlar, oradan alırlar. Hızlıca e, başka bir şey kaldı mı bu sandıkta? Yok. O yirmi bir dakika olmuş diyor. Hızlıca artık yumurtalara geçelim arkadaşlarım.
Yok istersek geçmeyelim zaten. Video zaten uzadı. Ee, al ben bir çakmak almayı unuttum T N T'ler için. Neyse sonra deneriz T N T. T N T'ler zaten aynı vuruşlar arkadaşlar. Beni inan zaten beni izleyenler bilir yani. Burada arkadaşlar beyaz köylü var. Ee, burada spam by on beş kırk beş var ama nedense üç D'si bozulmuş bunun. Herhalde güncellemedim. Motor var arkadaşlar. Motor şu an çalışıyor. Ee, kelepçe var. Ama nedense şeyden bo-, çoğu bozulmuş. Buna mount oturuyoruz arkadaşlar ve e, robotu sürüyoruz diyelim işte arkadaşlarım. Burada hızlıca e, başka ne var? Bu köpek balığı arkadaşlar bir videolarında vardı herhalde eski Kotman ya da konsey şeyinde. Spam N V C var işte arkadaşlar, e, Mortician animasyonu ve e, burada da kit var arkadaşlar ama şey kit yani. Hızlıca devam ediyoruz arkadaşlarım. Oyunun sesini biraz daha kısacağım. Ee, sizlere daha net konuşmak için. Bunları envanterime alayım ya da ya direkt buraya koymakla şey yapmayacağım. Sıra itemlerimize geçelim arkadaşlar. Burada arkadaşlar şeyi göstermeyeceğim. Ee, ismini unuttum. Şu şeyleri göstermeyeceğim. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Ee, burada e, şey var arkadaşlar. Babi botu var dediğimiz gibi. Spam Alef var. Bu neyse bozuk. E, spam nitroksin var aslında bu küçük nedense. E, kırmızı güçlü daha deminki köylü arkadaşlar. Beyaz hali aslında. Burada kırmızı güç küpü var. E, beyaz köpek var. Burada beyaz kelebek var arkadaşlarım. Allah kavga çıktı. E, burada dediğim gibi arkadaşlar yumurtaları atalım artık. Hızlıca devam ediyoruz arkadaşlar. Efsane bir mod ve efsane bir şey oldu. Arkadaşlar şimdi siz kesin abi saçmaladın mı? bir nokta beş niye bu kadar item ekledin dedi dersiniz kesin. Arkadaşlar ben bu huya alışığım yani. Efsane modlarıma kesin eklemeyi unutmuyorum. T N T'li arkadaşlar dediğim gibi göster, e, göstermeme gerek yok aslında ama sadece şöyle şey yapalım yani. Şunları göstereyim. Çünkü çakmak almadım. Şimdi bir saatte geç çakmakla uğraşmayacağım. Ee, hızlıca arkadaşlar itemle e, ko-, kostümlere geçeceğim. Bu arada kostümleri giymeyeceğim, uğraşmayacağım. Şöyle hızlıca tanıtacağım yani açıkçası. Oğlum bir koyun yürü git ya. Şöyle arkadaşlar e, ite, e, kombinlerimiz.
Arkadaşlar ve kombinlerimiz de böyle arkadaşlarım. Cidden efsane bir mod olduğunu düşünüyorum arkadaşlar ben. Ee, Evet arkadaşlar, yepyeni bir videonun sonuna geldik arkadaşlar. Bugün sizlere çok sevdiğiniz Brawl modlarını tanıttım. Arkadaşlar mod dediğim gibi tamamen bana aittir arkadaşlar. Bu arada linkini on beş like'de vereceğim arkadaşlar. Çünkü çok güzel bir mod olduğunu düşünüyorum. Görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın, sağlıklı kalın. Ama kanalıma lütfen abone olursanız beni çok mutlu edebilirsiniz. Mutlu ederseniz ben çok sevinirim arkadaşlar. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Sağlıklı kalın. Ben size şuradan tekrardan arkadaşlar modun bana ait olduğunu da göstermek istiyorum. Ee, etkin olanı. Ha, bakın arkadaşlar bana aittir arkadaşlar. Sonunda Muhammetlo mz yazıyor zaten. Görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Sağlıklı kalın. Bay bay.